Hepinize selamlar arkadaşlar. Tekrar yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu kırılmaz cam nasıl takılır cep telefonlarına. Genelde insanlar işte bir toz tanesi yüzünden camı mahvediyor, hava kalıyor gibi gibi bir sürü sorunlar dolayısıyla camları takamıyorlar arkadaşlar. Ya yamuk takıyorlar, sök tak yaptıktan sonra cam artık bozulmaya başlıyor. Bir, bir kereden sonra sökünce bir iki kere cam bozuluyor, konsantre bozuluyor. İster istemez cam israf oluyor. Ee, ben de üç tane cep telefonu ekranını değiştirdiğim için hadi dedim üç videoya e, üç tane telefonun ekranına cam takalım. Hem insanlar da görsün, en azından bilgi sahibi olsunlar. Biz de üzerimize düşen görevi yapalım. Cam almaya gittiğiniz zaman bir şöyle kalitesiz camlar var. Kalitesiz derken hani ucuz yollu bu camlar. Çok pahalı değil bunlar. üç buçuk liraya dört liraya geliyor. E, takmasıyla yirmi lira veriyorsunuz arkadaşlar. Ha ben bu yirmi lirayı vermek istemiyorum, kendim becerebilirim diyenlere en azından fikir olacak bir video yapmak istiyorum. E, hadi bakalım başlayalım. İnşallah işinize yarayan bir video olur. Öncelikle temiz bir peçete lazım arkadaşlar bizlere. Şöyle tiner veya kolonya lazım. Telefonun üzerindeki jelatini sökmeden önce her şeyinizi hazırlayın. General Mobile'dan başlayalım biz. Şöyle bırakalım. Sen de git. Arkadaşlar şöyle içinden çıkan bez de var. Wet ve dry, yani ıslak ve kuru. Ee, bu kuru bez çok işime yarıyor benim. Bunun üzerinde bir madde var sanırım. Tozları topluyor. Küçücük olmasına rağmen silip temizledikten sonra o tozları da alabiliyorum üzerinden. Bunun sayesinde. <clears throat> Camımız burada. Şimdi öncelikle şu tinerli peçetemizi hazırlayalım. Az tiner dökelim. Çünkü üstünde yapışkan kalıntıları falan olduğu zaman o da sıkıntı yaratıyor. Yeni değişmiş ekranlarda özellikle insanı çıldırtıyor böyle yani. Şimdi arkadaşlar yavaşça jelatinimizi söküyoruz. Bazen silmeye bile gerek kalmayabilir eğer jelatinizi sökmediyseniz veya tertemiz yapışık bir şekilde ise, yeni ise ekran değiştirilmişse, yeni değiştirilmişse yavaşça söktük arkadaşlar. Görüyoruz ki leş gibi bizimkisi. Bir iki kere sök tak yapılmış galiba bu. O yüzden sanırım tozlanmış. Çok peçeteyi de bastırmıyoruz. Peçeteyi çünkü biraz zorlayınca peçeteyi de bu sefer o da topaklanmaya başlıyor. Bir sürü şey kalıyor üzerinde. Kalıntı bırakıyor yani. O da sıkıntı anasını satayım. Heh, çok güzel, leke falan kalmasın. Yani ben camı önceden temizlemedim. Özellikle burada temizlemek istedim ki meşakkatini, sıkıntılarını görün. Karşınıza çıkacak sorunları canlı canlı görün diye. Böyle bir şey yaptım.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki tertemiz oldu. Fakat en ufak toz tanesi ekranın, camın çöp olmasına sebep oluyor. Ne yapıyoruz? Üfleyerek, böyle hafiften üfleyerek bunları, topakları temizliyoruz. Hem bezi sürüyoruz selpamızı, hem de üflüyoruz. Evet, camı yapıştırdım. Dokunmuyoruz. Kendisi yapışıyor zaten. Sadece şöyle ah, hava kalacak yere kaçırdık artık. Çok da önemli değil. Şimdi bir saniye. Şu havaları almanın vakti. Köşeden dikkatlice açıp gördüğünüz gibi burada bir toz tanesi kaldı. İşte bu toz tanesi yani zararı yok ama ne yapıyor? Görsel olarak canımızı sıkıyor. Geri kalanlar hava kaparcı arkadaşlar. Bunlar zamanla da yapışabiliyor. Şu an bu cam yapıştı, sıkıntı yok. Şimdi böyle durumlarda ne yaparız? Şu toz tanesini nasıl buradan alabiliriz? Arkadaşlar deneyeceğiz şansımızı. Cam komple çöp olabilir. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Sele bandımızı alıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi bir parça. Şöyle koyalım kenarıya. Camı sökmemiz gerekiyor ama kesinlikle bir toz falan kaçırmamamız gerekiyor içine tekrar. Yavaşça bir kenardan açıp kenardan parmaklarımızla tutmamız gerekiyor. Toz şurada. Bu toz da olmayabilir, hatta camın hatası da olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü toz olmadığına eminim ben. Tozmuş olabilir. Bandımızı aldık. Şöyle ikiye katladık. Camı bırakmam gerekiyor öncelikle. Evet. Gördüğünüz gibi şuradaydı. Böyle temizlenmeyecek bu, tamam. O zaman dediğim mumlu bezimizle siliyoruz.
Gördüğünüz gibi cam bu sefer tamamen yapıştı arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Bu camı takmak bu kadar kolaydı. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bu camlarda genelde yani sıfıra sıfır oturmaz bu kalitesiz camlarda. Yanları boş kalır. Yanlarını boş kesmelerinin sebebi, en büyük sebebi kenarların oval olması. O yüzden tam kesmiyorlar ki oturmayacak çünkü boşuna. Bak şöyle şu alt taraf mesela oval olduğu için ne yaparsak yapalım bu buraya oturmaz arkadaşlar. Ne yaparsak yapalım kesinlikle buraya oturmayacaktır. Bu şekilde kalacaktır. O yüzden camı biraz daha kısa kesiyorlar. Bilginiz olsun. Bu bir diyelim. İkinci telefonumuz iPhone yedi. Aynı şekilde aynı işlemleri yapacağız. Değişen hiçbir şey yok. Camımızı hazırlıyoruz tekrar yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi camımız, bezimiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine bez, e, tinerli bezimizi alıyoruz elimize. Biraz tiner. Tinerin leke çıkarıcı özelliği olduğu için özellikle bu yapışkanlarda ekranları yapıştırdığımızda yapışkan kalıntıları kalıyor. Bazen canımızı sıkıyor bu da cam takarken. Aslında o yüzden tiner kullanıyoruz. Kolonya, az kolonya da yapabilirsiniz bu işi. Gördüğünüz gibi camda lekeler var yine. İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi yine o lekeleri gidereceğiz. Aynı şekilde camımızı takacağız. Bu arada iPhone'un camı değişti. Ekranı değişmedi. O yüzden içerideki bu noktalar hava kabarcıkları. Yani içeride kalan hava kabarcıkları. Ona hiçbir şey yapamayız silerken. Silerken temizlenmeyecektir yani onlar. Zaten birkaç kere taktığınız zaman eliniz alışmaya başlıyor. İster istemez güzel bir şekilde takıyorsunuz camları. İstemeseniz de güzel oluyor yani. Simetriye falan alıştığınız için ister istemez.
Evet, hadi buraya da gitsin. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi bu cam da on numara takıldı. Bunları şimdi birazdan silip temizleyeceğiz. Camları takıyorum sadece şu an. Sıra A yedi iki bin on yedi cep telefonumuzda. Bunun da ekranı değişti. Aynı şekilde kırılmaz camını hazırlıyorum. Neden kırılmaz camını hazırlıyorum? Arkadaşlar tozlar, yani bu o kadar küçükler ki havada uçuyorlar yani. Ben camı takana kadar bazen, yani kutudan çıkartıp getirene kadar toz yapışmış oluyor üzerine. Hızlı davranmam gerekiyor o yüzden. Onun için camımı da hazırlıyorum. Şimdi bakalım bunun durumu nedir? Evet, yine lekeler var. Biz bu camı böyle yapıştırırsak kesinlikle tutmayacaktır. Yani hava kabarcığı kalacaktır. Bu arada hep kameraya çarpıyorum arkadaşlar. Tripodum uygun değil aslında bu şu yaptığım işe. Bir tripod siparişi verdim. Bugün yarın gelir artık yeni bir tripod masa için. Özel bir tripod aldım. Çünkü genelde işlerimi masanın üzerinde hallettiğimden dolayı güzel çalışamıyorum normal tripodlarla. Elimin ayağımın altına dolaşıyorlar. Evet, çillop gibi görüyorsunuz. Sinek kaydı. Hemen masaya koydum. Camımı jelatinle kaldırıyorum. Ve parmaklarımla hizalıyorum. Bakın. Parmaklarımla. Şu camların kenarlarına bakarak, üst tarafına ve alt tarafına bakarak dört yandan önce bir hizalıyorum camı. Sadece ucunu koyuyorum üst tarafa. O şekilde takıyorum yani. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle baktığım zaman simetri olarak evet. Şu üst taraf biraz daha fazla. Evet, şimdi şimdi evet eşit görünüyorlar. Yavaşça kenarları bırakmadan ortadan bastırıyorum şu, yani ikisinin arasından. Cam oraya yapıştığı an zaten oynamaz bir daha. Evet. Gördüğünüz gibi. Benim takma yöntemim bu. Kenarlardan elimle tutuyorum. Tutuyorum bu şekilde. Burayı ayarladıktan sonra tutuyorum. Şu parmağımı basıyorum üzerine. Burası yapıştığı an bırakıyorum. Zaten cam oynamaz bir daha. Gördüğünüz gibi en azından yüzde yüz olmasa da yüzde doksan dokuzluk bir oranla simetri halde takıyorum camımı.
Evet, şu gördüklerinizin hiçbiri kesinlikle toz tanesi değil, hava kabarcıkları, hava kalıntıları, bilginiz olsun. Bunlar zamanla geçen şeyler. Hatta şununkisi biraz fazla olmuş. Bakalım giderebilecek miyiz onu ama. Çok iyi de yapışmış. Boş ver, vazgeçtim. Bastırınca gidiyor zaten ya. Gördüğünüz gibi gitti bile. Bakın iyice azaldı. İşte bunlar şey değil, toz değiller, bilginiz olsun. Bunlar sadece hava kabarcıkları. Bastırınca hafiften, hani ısınınca falan gidiyor. İster istemez bunlar kalacaktır bu camlarda. Sert camlar böyle. Evet arkadaşlar. üç cep telefonumuzun da üzerindeki camı değiştirdik. Tertemiz oldu. Camlar bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Bir de şu şekilde şöyle camlar var. Bunları da takmak çok kolay. Bunları da alıp takabilirsiniz. Sert dokuz D diyorlar, beş D diyorlar. İşte bu kenarları siyah kaplamalı. Şöyle camlar var. Arkadaşlar bunları da takması çok kolay. Aynı şekilde işlem aynı, değişen bir şey yok. Bunlar da sert cam çünkü yani çok aralarında bir fark yok kalite olarak da. Yani malzeme olarak öyle söyleyeyim. Kalite olarak fark var ama malzemeler aynı. Sert malzeme ikisi de. Ee, bir de jelatin, böyle çok ince jelatin şeyler var. Camlar var. Cam demeyeyim de hani koruma camı diyelim hani ona. Çizilmeyi engelleyen camlar var. Bunlar da arkadaşlar, bunları takması çok zor aslında. Ee, eğer ki bir gün öyle bir işte gelirse öyle bir videoda yapmak isterim. Ee, umarım video işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.